İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş. Hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hızlı bir şekilde gündemdeki önemli başlıkları sizlerle paylaşmak istiyorum. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in Cumhuriyet Bayramı mesajı oldukça dikkat çekiciydi. Özgür Özel mesajında şunları söyledi. Cumhuriyete, onun değerlerine en çok sahip çıkmamız gereken bir dönemdeyiz. Cumhuriyet hepimiz için bir çatıdır. Cumhuriyet haksızlık tam tepemizdeyken, adaletsizlik rüzgarları fırtınaya dönmüşken bizi savurmasın diye kurulan bir çatıdır. Muharrem İnce'nin de bir paylaşımı vardı. Cumhuriyet fazilettir, Cumhuriyet özgürlüktür diyor Muharrem İnce. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Cumhuriyet adalettir. Cumhuriyet halkın sesidir. Cumhuriyet milletin egemenliğidir diyor. Benim en çok dikkatimi çeken ise Celal Şengör'ün yapmış olduğu paylaşımdı. Türkiye Afganistan olurdu diyor Cumhuriyet ilan edilmeseydi. Cumhuriyet bir insan olma projesidir. Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu var biliyorsunuz Beştepe'de. Bu arada Henry de yine konuğumuz. Bazen kendisi konuğumuz oluyor. Bugün de özel konuğumuz oldu herhalde. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli biliyorsunuz külliyedeki Beştepe'deki törenlere katılmadı. Diyor ki İsmail Saymaz, bugün Anıtkabir'deki yirmi dokuz Ekim törenlerine M H P lideri Bahçeli katılmadı. M H P'yi Celal Adan ve Erkan Akçay temsil etti. M H P'liler akşam Beştepe'deki Cumhuriyet resepsiyonunda ise hiç yoktular. M H P'nin bu sessiz protestosu Kıbrıs seçimindeki görüş farkıyla başladı ve devam ediyor. İsmail Saymaz ayrıca bir tweet daha atmış. Bu resepsiyonla ilgili Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu'ndan bahsediyor. Bu arada gözleri aydın. Uzun bir süredir kendileri telefon bekliyordu. İlk adım atıldı. AK Parti'nin bugüne kadar bayramlaşmadığı Gelecek ve Deva liderleri Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan ilk kez bu yıl Beştepe'deki Cumhuriyet resepsiyonuna davet edildi. Evet diyorum ya, gözleri aydın. Uzun bir süredir iki isim de A K P'ye geçmek için can atıyorlardı. Özellikle Ahmet Davutoğlu. Bu arada eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de sessizliğini bozdu. Diyor ki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere kahraman silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnet ve saygıyla anıyorum. Abdullah Gül genelde bayram mesajları yayınlıyor. Keşke toplumsal meselelerde de konuşsa. Eski Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer de konuşsa. Suskunluğunu yine Abdullah Gül bozuyor ama Ahmet Necdet Sezer maalesef hiç bozmuyor.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nda biliyorsunuz bir başkan değişimi yaşanmıştı. Başkan değişiminin ardından yeni başkan, kendisinden Allah razı olsun, Atatürk'ü unutturmuyor. Ve Diyanet İşleri bugün dikkat çeken bir mesaj paylaştı. Atatürk'ün kurucusu olduğu Diyanet İşleri'ne de bu yakışırdı. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere devlet büyüklerimizi saygıyla yad ediyor. Bu toprakları bizlere vatan kılan asil ecdadımıza, şühedaya ve ahirete irtihal eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sosyal medya hesabından, X hesabından da bu paylaşımı görebilirsiniz. Ümit Özdağ ve Zafer Partililer halkla bir yürüyüş gerçekleştirdi. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan gibi bazı muhalefet liderleri Beştepe'deki resepsiyondaydı. Ümit Özdağ ve Zafer Partisi ise yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları kapsamında İstanbul'da bir yürüyüş gerçekleştirdi ve bu yürüyüşe binlerce kişinin katıldığı görüldü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir açıklaması vardı. yüz ikinci yılını kutluyoruz. Cumhuriyetimizin değerlerine sahip çıkacağız. İlelebet Cumhuriyet diyoruz. İnşallah sonsuza kadar yaşayacak. Cumhuriyetimizin bütün değerlerine sahip çıkacağız. Ankara'nın her yerinden fener alaylarıyla ve yürüyüşler var. Mansur Yavaş'ın açıklaması da böyleydi. Bir başka gelişme de videoyu kapatmadan önce Barış Yarkadaş uzun bir süredir biliyorsunuz Ekrem İmamoğlu'nu eleştiriyor. C H P'yi eleştiriyor. Ancak T G R T Haber'deki son canlı yayında herkesi şaşırttı. Casusluk meselesiyle ilgili konuştu Barış Yarkadaş. Diyor ki İmamoğlu'nun Necati Özkan'ı ve Merdan Yanardağ'ı casusluk gibi bir suçlamayla yan yana getiremiyorum. İmamoğlu'nun siyasetini eleştirebiliriz ama böyle bir ithamla karşı karşıya bırakacak yorum yapamam. Evet, Barış Yarkadaş bu açıklaması da gerçekten şaşırttı. İlk kez C H P'yi bakın T G R T Haber ekranlarında eleştirmedi. Bir başka mesele de gazeteci Hadi Özışık bir paylaşım yaptı, bir iddiada bulundu. Yeniden Refah Partisi'nin ve Gelecek Partisi'nin birleşeceğini öne sürdü. Her iki partinin lideri de bugün bir araya geldi. Ancak basın açıklamasına baktığımda böyle bir izlenim göremedim. Ama yalanlamadılar da. Şunu bilmekte fayda var. Yeniden Refah Partisi hızla üye sayısını ve oyunu artıran bir parti. Gelecek Partisi ise yok hükmünde bir parti. Birleşecekse Gelecek Partisi ile Yeniden Refah Partisi lideri Ahmet Davutoğlu olamaz. Kuşkusuz Fatih Erbakan olur. Bunu da buraya yazmakta, not etmekte fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Henry nedense beni hiç bırakmadı. Bu videoyu da zoraki çekmiş olduk. Çünkü sürekli kendisini sevdirmeye çalıştı. Cumhuriyet Bayramımız hepimizin kutlu olsun.